Aşağıda bir tornavida ile vidanın tahta zemine girmesi için kullanımı gösterilmiştir. Verilen kullanım şekline göre tornavida ile ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? 1. Kuvvetten kayıp vardır. Bu yanlış bir ifade. Kuvvet kazancı vardır. Kuvvet kazancının miktarı da şurada tutulan kısmın oluşturduğu çember ile şurada vida ile temas ettiği kısmın oluşturduğu çember arasındaki farktır. Bu fark ne kadar artarsa kuvvet kazancı o kadar artar. 2. Çıkrık olarak kullanılmasıdır. Evet, vida bir çıkrık türüdür. Bu ifade doğrudur. 3. F kuvveti uygulanan kısım daha geniş olsaydı yoldan kayıp artardı. Yoldan kayıp artardı demek kuvvetten kazanç artardı demektir. Dediğim gibi bunlar arasındaki fark ne kadar büyük olursa o kadar çok kuvvet kazancı, aynı zamanda yoldan kayıp artar. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız doğruları istediği için 2 ve 3, yani D seçeneğidir. Aşağıda dişli çarklardan oluşmuş bir düzenek verilmiştir. Görsel incelendiğinde K dişli çarkının kullanım amacı aşağıdakilerden hangisi olabilir? K arada kalmış. Bakalım. İşten kazanç sağlamak. İşten kazanç hiçbir basit makine sağlayamaz. B kuvvetten kayıp artar. Burada yoldan kazanç sağlanır gibi bir durum olur. Ekstra bir çark eklemek yoldan kazanç sağlatmaz. O yüzden bunu da eliyorum. C, M dişli çarkın dönme yönünü değiştirir. Bakalım. Şu durumda dönme kolunun dönme yönüne bakınca birbirine temas ettiği için zıt yönlü dönecek. Zıt yönlü dönecek birbirine temas ettiği için. Bu durumda birinci çarkımızla M aynı yönde döner. K olmasaydı bunlar birbiriyle temas edecekti. Yani şöyle olacaktı. Bu M, bu da birinci çarkımız, dönme kolu. Bu yöne döndüğü zaman M de onunla aynı şekilde ters yöne dönecekti. Şu durumdaki dönme yönüyle arada K olmadığı zamanki dönme yönleri zıt olduğu için yönünü değiştirmiştir. Doğru cevaptır. D'ye bakalım. Kol ile aynı yönde dönerek sistemi çalıştırmak. Kolla zaten zıt yönde dönüyor. Doğru cevabımız C'dir. Bir dişli çark sistemi aşağıda verilmiştir. Bu çark sistemi çalışmaya başladığında çarkların tümü dönebilmektedir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangileri doğrudur? Dönme yönleri, dönme merkezleriyle ilgili bir soru. Bir dönme yönlerini bulalım. Dönme yönleri N bu yöne dönerse K zıt yöne döner. K zıt yöne, yani bu yöne döndüğünü düşündüğümüz zaman L zıt yöne döner. Aynı şekilde M de zıt yöne döner. Bakalım. A, L ile N çarkları aynı merkezde. Aynı merkezde olması için iç içe oturması lazım. İç içe oturan hiçbir çark yok. Eledim. B, K ve M çarkları aynı yönde döner. K'ye bakıyorum dönüş yönüne. M'ye bakıyorum dönüş yönüne. Evet, dönüş yönleri ikisinin aynıdır. Doğru cevabımız B seçeneği.
C'ye bakalım. M ve N çarkları aynı yönde döner. M'nin dönüş yönünü biliyoruz bu şekilde. N tam zıt yöne dönmüş. Bunu eledik. D, K ve N çarkları aynı merkezlidir. Aynı merkezli çark yok. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Doğru cevabımız zaten B seçeneği. Aşağıdaki görselde kuyudan su çekmek için kullanılan çıkrık düzeneğinin yapısında bulunan kısımlar gösterilmiştir. Bu çıkrık sistemi ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Enerjiden kazanç olmuştur. Enerjiden, işten kazanç olmaz. Eledik. 2. 2 adet silindir bulunmaktadır. Birincisi küçük r yarıçaplı, diğeri büyük R yarıçaplı 2 adet silindir vardır. Doğru bir ifade. 3. Büyük R uzunluğu küçük r uzunluğundan büyük ise kuvvetten kayıp vardır. Tam tersi, büyük R küçük r'den ne kadar büyükse o kadar kuvvetten kazanç vardır. Bunu da eledik. Doğru cevabımız yalnız 2 B seçeneğidir. Bir kuyudaki su yukarı çıkartmak için kullanılan bir çıkrak aşağıda gösterilmiştir. Su dolu kovayı aynı yüksekliğe çıkartmak için gerekli olan kuvvet yorumlarından hangileri yanlıştır? Bakalım. Şuradaki küçük yarıçapa R denmiş. Şuradaki genişliğe, uzunluğa daha doğrusu P denmiş. Şuradaki bizim bildiğimiz büyük R, burası da şu uzunluğa da T denmiş. 1. R ve T arttırılıp M ile P sabit tutulursa azalır bu kuvvet denmiş. Şimdi burada P'nin ve T'nin kuvvetinin azalıp veya artması ile ilgili bir fonksiyonu yok. Burada fonksiyonu olanlar buradaki küçük r ve bahsettiğimiz büyük R yerine kullandığımız sembol M harfi. Şimdi şöyle okuyorum soruyu. 1. Küçük r arttırılıp büyük R yani M sabit tutulursa kuvvet azalır denmiş. Bu durumda kuvvetin artması gerekiyor. Neden? Çünkü kuvvet kazancı azalmış. Daha büyük bir kuvvetle iş yaparım. Yani bu R'yi arttırdığım zaman, bunu da değiştirmediğim zaman işim zorlaşır. Bu ifade yanlıştır. Ben de yanlışları arıyorum. Bakalım. 2. Yalnızca T arttırılırsa azalır. Dediğim gibi T'nin ve P'nin burada bir fonksiyonu yok. Bu da yanlış. 3. Yalnızca M arttırılırsa azalır. M yani bizim kuvvet kolu dediğimiz büyük R'nin arttırılırsa ve yalnızca dediği için bu da sabit kalacak küçük R. Bu durumda evet bu doğrudur. Biz yanlışları istediğimiz için 1 ve 2 yani B seçeneği doğru cevabımız.
Aşağıda kayış kullanılarak hazırlanmış bir kasnak düzeneği verilmiştir. A kasnağının dönme yönü biliniyorsa niteliklerinden hangileri bilinebilir? Bakalım, A'yı bildiğimizi varsayarız ki zaten yön belirtmiş. A'nın döndüğü yönü biliyorsam B de aynı yöne döner. B ile C aynı yöne döner çünkü eş merkezlidir. C ile D zıt yöne döner çünkü kasnak ters bağlanmış. D'nin dönme yönünü biliyorsam K'nin de bu yöne döndüğü için aşağı doğru gittiğini bilirim. Bakalım. Bir C kasnağının dönme yönü evet bulunabiliyor. Bulduk bunu.
K cisminin hareket yönü aşağı yönlü olduğunu bulduk. D kasnağının dönme yönü onun da A ile ters olduğunu gördük. Onu da bulduk. Cevabımız 1, 2, 3 D seçeneği.
Dişli çarklarda diş sayısı fazla olan çark yavaş ve az sayıda döner. Aşağıdaki görselde bir dişli çark sistemi gösterilmektedir. Sistemdeki dişli çarkların diş sayılarının büyüklüğü arasında B eşit C, o da büyük A, o da eşittir D şeklinde olduğu bilinmektedir. A dişlisi saat yönünde 4 tur attığında ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım A dişlisi saat yönünde 4 tur atıyormuş. Şöyle yönünü de gösterelim. 4 tur. Birinci ifade B dişlisi A dişlisi ile aynı yönde döner. Bunlar eş merkezli olduğu için B dişlisi de saat yönünde 4 tur döner. Her şey aynıdır. Bu ifade doğru. 2. C dişlisi 4 turdan daha fazla tur atar. A dişlisinin diş sayısı az. C ile temasta olduğu için A C'yi döndürecek. Büyük çarkı tabii ki 4 tur kadar döndüremez. O yüzden bu ifade yanlıştır. Daha az döner. Yukarıda da zaten bu bilgi verilmiş. 3. D dişlisi saat yönünün tersine döner. Bakalım B'nin dönüş yönü de saat yönünü olduğuna göre yani şu yöne, D de bununla temas ettiği için ters yöne döner. Bu ters yönde dikkat edersek saat yönünün tersi. O zaman bu da doğru olacak. 1 ve 3 doğrudur. Cevabımız B seçeneği. Aşağıda günlük hayatta kullanılan el mikseri gösterilmiştir. El mikseri ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. İşten kazanç sağlanır. Bunu hiçbir basit makine yapmaz. 2. Kuvvetin yönünü değiştirir. Baktığımız zaman burada kuvvetin yönü şu şekildeyken burada şöyle yatay bir şekil alıyor. O yüzden kuvvetin yönünü değiştirir. Doğru. Yapısında dişli çark, çıkrık ve kasnak bulunur. Dişli çark bulunur, çıkrık bulunur ama kasnak bulunmaz. O yüzden bu ifade yanlıştır. Yalnız 2 B seçeneği doğrudur.